Merhaba, Özel Yalova Hastanesi'ndeyiz. 60 saniyede sağlık programımıza hoş geldiniz. Lütfen bize sorularınız varsa yazın. Bu programımızı siz yönlendirin istiyoruz. Sosyal medyalarımızdan yazabilirsiniz. Ayşen Tüzün Ataç Instagram sayfasından yazabilirsiniz, DM'den yazabilirsiniz. Lütfen eğer aklınızda soru varsa sizlerden biz bunları bekliyoruz diyorum ve hoş geldiniz. Dahiliye doktorumuz, uzman doktor Yunus Hocam.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hemen soruyu soruyorum. 60 saniyede cevaplamaya hazır mısınız?
Hazırım. Dilimin döndüğünce inşallah cevaplayabiliriz.
Tamam. Şimdi burnum akıyor, öksürüğüm var, hafif ateşim var, kendimi halsiz hissediyorum. Ne yapmam gerekiyor? Covid miyim, omikron muyum, influenza mıyım, ne yapacağım ben? <laughs>
Güzel. Şu an toplumun içerisinde çok sık olarak gördüğümüz ve hemen hemen her evde hastalığın bulunduğu bir dönem içerisindeyiz. Hakikaten insanlarımız bu noktada gerçekten bir tedirginlik yaşıyor.
Evet.
Acaba Covid mi oldum? Hatta omikron varyantında mıyım? Yoksa domuz gribi miyim?
Evet.
Yani ciddi bir endemiyle karşı karşıyayız.
Evet.
Zaten biz Covid'in ilk başlarında da belirttiğimiz gibi bu hastalık yani sonuçta bir üst solunum yolu enfeksiyonu hastalığımızdır. Domuz gribinde de olsa influenza'nın vermiş olduğu aynı şekilde üst solunum yolu enfeksiyonuyla prezente olan ve bizi işte boğaz ağrısı, öksürük, ateş, kırgınlıkla başvuran hastalarımız aslında hepsi olabilir. Bu noktadaki ayrıcı tanı ve bizim için önemli olan şey hastanın hayati riskinin olup olmamasıdır ve bu noktada da solunum olarak baktığımız zaman akciğerlerimizin iltihapla savaşıp savaşmamasıdır.
Evet.
Muhtemeldir ki bir hafta içerisinde bu eğer ki influenza ise atlatacağız demektir. Bunların spesifik bir tedavisi yoktur.
Evet.
Tamamen destek tedavisi vermekteyiz. Eğer ki kendinizde solunumsal olarak bir sıkıntı gördüğünüzü düşünüyorsanız muhakkak sağlık kuruluşuna başvurunuz.
Yani size. Programı birlikte kapatalım o zaman. Sağlık olsun diyoruz. Hoşça kalın.
Sağlıklı kalın.